Seni en heyecanlandıran anın?
Kocaeli Hayal Kahvesi'nde olmuştu. Çünkü ben Kocaeli Gölcük doğumluyum. Orada e, çıkmak, oradaki insanlarla, arkadaşlarımla buluşmak beni çok heyecanlandırmıştı.
Müzisyen olmasaydın hangi mesleği tercih ederdin?
Herhalde ben çocukları çok sevdiğim için anaokulu öğretmeni olurdum.
Seni en iyi tanıyan kişi kimdir?
E, anne baba ya da eşim.
Bir sabah uyandığında nerede olmak isterdin?
E, tabii ki yani kim istemez ki şöyle keyifli bir yerde uyanmak, deniz, kum, güneş gibi.
İlk kazandığın parayı neye harcadın?
Çok ciddi söylüyorum bunu. Arkadaşlarıma hediye almıştım. Çünkü ben paylaşmayı çok seviyorum.
Yemek yapmayı seviyor musun?
Severim.
En iyi yaptığın yemek hangisi?
Kuru fasulyeyi güzel yaparım. Pilavı da güzel yaparım. Canım isterse her şeyi yaparım aslında.
İstanbul'da en sevdiğin yer?
<laughs> Moda. Modayı çok seviyorum.
Seni güçlü yapan şey nedir?
Saygı, sevgi ve duruşum.